Hayır, bu olamaz. Öldün sen. Ölmüş olman lazım.
Kızım nerede? Nereye sakladın Elif'i? Kızım nerede diyorum. Ne yaptın ona?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Cevap ver bana. Nerede kızım? Biliyorum bu aşağılık planı sen tezgahladın. Ne yaptın ona? Söylesene çabuk.
Sen neden bahsediyorsun? Geberteceğim seni. Seni geberteceğim.
Elif! Kızım neredesin?
Ya bağırıp durma. Elif falan yok burada.
Kızım neredesin? Elif! Elif!
Bak, defol git evimden. Yoksa polis çağırttırırım seni buradan.
Çağır. Ne duruyorsun? Çağırsana. Kızım nasıl kaçırdığını da anlatırsın.
Ya sen kafayı mı yedin ya? Ha? Ruh hastası mısın sen? Kim kaçırmış Elif'i?
Sen bir de o üzerimize saldığın adam. Birlikte yaptınız biliyorum.
Ne oluyor aşağıda?
Kızım nerede? Elif nerede? Sen kaçırdın biliyorum. Anneciğim neredesin? Elif!
Nasıl olur bu? Demek ölmemiş. Melek ölmemiş. Yusuf'un kurtulup buraya gelmesinden anlamalıydım. Kahretsin.
Kızım neredesin? Elif!
Ne Elif'i ya? Saçmalama, ne Elif'i?
Nereye sakladın kızımı? Nerede ha? Birlik olup kaçırdınız kızımı değil mi? Biliyorum. Ama hedefinize ulaşamayacaksınız. Sen de o adam da hedefinize ulaşamayacaksınız.
Ya ne adamı ya? Ne söylüyorsun sen?
Sen kim olduğunu çok iyi biliyorsun. Çekil önümden.
Ya sen ne yapıyorsun? Eşkıya mısın sen ya? Ha? Burası benim evim.
Elif! Kızım! Elif! Kızım neredesin? Elif! Elif! Anneciğim neredesin?
Ne yapıyorsun sen ya? Dur artık.
Ya çek elini. Bulacağım kızımı.
Ya manyak mısın? Görmüyor musun? Kızın yok burada.
Burada. Elif'im burada.
Sen kafayı yemişsin ya. Sıyırmışsın sen. Defol git evimden.
Buradan hiçbir yere gitmiyorum.
Sen çıldırmışsın ya. Vallahi sen kafayı yemişsin. Ya defolsana evimden.
Elif! Anneciğim neredesin? Bulacağım kızım. Bulacağım seni. Bulacağım. Elif! Elif!
Ya orası benim odam. O kadar da uzun boylu değil artık.
Elif!
Nereye gitti bunlar?
Ya saçmalama artık, yok işte, görmüyor musun? Ev gezmen bittiyse çık istersen.
Elif'i nereye sakladın söyle.
Ya sen kıt mısın? Görmedin mi, çocuk falan yok evde.
Eğer var ya Elif'in kılına bir zarar gelsin. Seni de o adamı da öldürürüm. Yaşatmam ikinizi de.
Ama yeter ama ya. Yeter. Sen çocuğuna sahip çıkamıyorsan sorumlusu ben miyim acaba?
Sen ne vicdansız kadınsın ya. Bu nasıl bir hainliktir ya? O adam kaçırdı kızımı biliyorum. Sırf bunun için planladın her şeyi değil mi? Kızımı kaçırmak için o adamı geldi dibimize kadar soktun.
Benim evimde bir değil bir sürü adam var. Onlara da ne emir vereceğim sana soracak değilim.
Ne derdin varsa gel benimle hesaplaş. Kızımın peşini bırak, rahat bırak. Şimdi söyle bana, kızım nerede?
Ay yeter ama ya. Bozuk plak gibi sürekli dır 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 dır. Bak defol git evimden. Benim asabımı daha fazla bozma hadi.
Sen de o adam da bunu çok ağır ödeyeceksiniz. Çok ağır ödeyeceksiniz.
Hadi. Hadi.
Adam olduğunu inkar etmedi işte. Biliyordum. Yusuf'ta bir şeyler olduğunu biliyordum. Her şey Elif'imi kaçırmak içinmiş.